Şeddadiler, Muhammed bin Şeddad tarafından kurulmuş olup dokuz yüz elli bir on bir yetmiş dört yılları arasında Ermenistan ve Arran'da hüküm sürmüş Kürt hanedanıdır. Kura ile Aras nehirleri arasında bulunan bu hanedan, Büyük Selçuklu hükümdarı Tuğrul Bey bölgeye gelip hakim olana kadar Kafkasya'nın büyük bir bölümünde hakimiyet kurmuştur. Şeddadilerin, Gence ve bugünkü Ermenistan'ın antik kentlerinden birisi olan Divin'de iki başkenti vardı. Devlet, önce Divin'de kurulmuş ve Divin dışında Berde, Gence gibi kentleri de hakimiyeti altına almayı başarmıştır. Şeddadiler, bin yirmiden başlamak üzere Pakradunilere ve Hazar Türklerine karşı seferler düzenlemiş olup başlarda başarılar elde edebilmişseler de bin otuz yılında Gürcüler ve Ermeniler tarafından ezici bir yenilgi almışlardır. Şeddadiler, bin kırk yedi bin elli yedi arasında Bizans'a karşı mücadele etmişlerse de bin altmış yedi yılında Selçukluların egemenliğine girmişlerdir. bin yüz yetmiş dört yılına kadar Selçuklulara bağlı kalmışlardır ve onlar tarafından Ani ve Tiflis kentleri Şeddadilere hediye edilmiştir. Şeddadiler, önemli bir kültürel miras bırakmıştır. Ebul Eşver Şavur zamanında önemli inşa faaliyetlerine girişilmiştir. Gence Kapıları ve Hudafer Köprüsü Şeddadi eserlerine örnektir.